Merhaba arkadaşlar. Evet, başarı merdivenimizin en güzel yerlerinden bir tanesi üst danışmanlık olarak adlandırılan %24'lük 6. seviyeye geldik. Biz bu seviyeye geldiğimiz zaman ne kadar kazanırız? Grup kurmanın avantajı ne? Marka ortaklarının avantajı ne? Hemen bakalım. 10.000 puanla grup puanıyla A üst danışman olmuş. Yani %24'lük dilime yerleşmiş. B %16, C %12 olmuş, D de %8 olmuş. Peki B, C ve D kaç lira gönderiyor A'ya? Hemen onun hesaplamasını yapalım. Neydi bizim formülümüz? BP çarpı BV çarpı seviye. Peki B'ye bakıyorum. B kaç puan yapmış grup puanı? 5000 puan. 5000 puanı BP olan kısma yazdım. Çarpı 2.2623. BV kısmına da bunu yazdım. Peki ben bunu nereden biliyorum? Hemen her ay bize gelen fiyat listeleri var. Fiyat listesinin sağ üst köşesinde bir BP'nin 2.2623 BV'ye tekabül ettiği yazıyor. Ben de buradan hemen alıntı yaparak formülü oturtuyorum. Çarpı seviye diyor. Şimdi seviyeyi nasıl hesaplıyorduk? İşte eşitlik ilkesi burada devreye giriyor. Yani A %24 olmuş ama ben B'den %24 kadar sen pay alamazsın diyor şirket. Çünkü sen %24 üst danışman olman için ekip kurdun. Ekip çalıştığı kadar alır. Sen de onu sisteme kattığın için aradaki fark kadar alırsın diyor. Ve dolayısıyla B %16'ya yükseldiği için arasındaki fark ne? 24 eksi 16, yani %8'lik bir parayı A'ya gönderir. O da 905 TL'ye tekabül eder. Bakalım C kaç puanda? 3500 puanla %12 lider olmuş. Hemen C'yi hesaplıyoruz. Formülümüz neydi? BP çarpı BV çarpı seviye. BP'miz 3500, BV'miz 2.2623, seviyemiz de neydi? 24 eksi 12, aradaki fark %12 eşittir 950 TL. Peki D'de ne kadar kazanacak A? Hemen onu da hesaplayalım. D %8 kaç puanlı olmuş? 1200 puanlı olmuş. 1200 puan BP çarpı BV çarpı seviye. Formülümüz buydu. 1200 çarpı grup BP'miz, BV'miz 2.2623 çarpı seviyemiz ne? Arasındaki fark. Arasındaki fark 24 eksi 8 kaç oluyor? 24 eksi 8 eşittir 16. Yani %16'lık bir dilimle 434 TL'yi A'ya gönderiyor. Peki üçünden elde ettiği grup olarak 3 tane B, C, D'den elde ettiği toplam ne kadar? 905, 950, 434'ün toplamı 2289 TL grubundan elde ediyor. Peki A ne kaç puan yapmış bilmiyoruz. 10.000 grup puanı var. Hemen ne yapıyorum? B, C ve D'yi toplarım puanlarını ve A'dan çıkartırım. A'nın BP'sini öğrenmek için 10.000 eksi 5000, 3500, 1200'den farkını aldığım zaman A'nın 300 puan yaptığını görüyorum. Peki 300 puandan şirket o kadar adil ki sen 300 puan yaptın ama sen de kazanman lazım. 300 puan için kaç lira kazanmış onu hesaplayalım. Formülümüz neydi? BP çarpı BV çarpı seviye. 300 puan yapmıştı. BV'miz 2.2623, seviyesi %24. O zaman 163 TL kişisel, sadece kişisel TL'si var. Peki hem grup hem kişiselden toplam ne kadar kazanmış olur? 2452 TL. Bir de bunun satış karı var. Yani sonuçta 300 TL yaptığı zaman ne yapıyor? Satış karsız olmaz. Bunun dışında kazandığı para. Yani çok güzel bir sistem. Hani hep kazanılır ve seviye yükseldikçe daha çok kazançların arttığı yer burası işte. Satış karı da ortalama 105 TL dersek toplam 2557 TL. Şimdi ben buraya geldikten sonra size bir de şunu söylemek istiyorum. Bu hesaplamaların hepsi ne? Brüt. Yani biz dolayısıyla vergi ödediğimiz için %20 vergi kesilmemiş haline brüt denir. Net hali ise %20, yani bu.